Merhaba. Bugün Philips PowerPro Max doksan yedi elli modeli olan elektrik süpürgesini tanıtıyor olacağım size. Bu süpürgeyi ben yeni aldım. Hatta dün geçti elime. Süpürgenin içerisinden şu borusu çıktı. Şu e, halı için kullanmış olduğumuz aparatı çıktı. Süpürge başlığı. Bu ana başlık süpürge başlığı. Şu da özellikle e, bazaların altına, şu koltuk altlarına girebilecek olan e, başlık çıktı. Bunun dışında hortumu var. Evet, hortumun ucunda şöyle bir aparatı daha var. Şöyle şuradaki düğmelere basıyorsunuz. Biraz ittirince şurada süpürge uçları var. Zor alanlarda alınması gereken tozları oradan alabilirsiniz. Kütüphanelerde vesaire işe yarayabilir. Şu haznesi, bu süpürgenin arka tarafında yer alan küçük aparatlar var. Şu koltuk aralarını vesaire temizlemek için. Bunu çok iyi düşünmüşler gerçekten. Çünkü normalde ben bu başlıkları eski süpürgemde kullanırken sürekli alıyordum, takıyordum. Bazen nereye koyduğumu unutabiliyordum vesaire arıyordum ama bu gayet iyi olmuş. Süpürgenin ağırlığı gayet iyi. Bu doksan yedi elli modeli. Biz doksan yedi elli ile doksan yedi elli bir arasında bayağı kalmıştık. Şu doksan yedi elli modeli mavi renk, doksan yedi elli bir yeşil renk. Sadece arasında bir fark var, bir başlık daha var. O da turbo başlığıydı. Ama ben turbo başlığı kullanacağımı çok düşünmedim. Çünkü yorumlarda, kendi sitesinde vesaire hayvanları olanlar, tüy çok olan evlerde kullanılıyor diye yazıyordu. Bende de öyle bir şey olmadığı için, daha doğrusu hayvan beslemediğimiz için biz onu tercih etmedik. Aynı zamanda fiyat farkı da vardı. O da etken oldu tabii ki. Bir de turbo başlığın şu üst tarafı biraz bombeli oluyor. Her yere geçmeyebiliyor. Yani, e, süpürürken, e, kolaylık sağlamayabiliyor. Mesela ben dün akşam denedim bunu bir. Hani nasıl olacak diye. Mesela şu, şurada bizim koltuğumuzun şu altına geçmekte sıkıntı yarattı. Sonra ben şu başlığı denedim. Sonra bu başlığı denedim. Bu her ikisinde de kullanabiliyor. Yani, e, bu her iki başlığı da koltuk altlarında kullanabildim. Belki merak edenleriniz olur. E, bizim bu koltuğumuzla yer arasında sekiz santim fark var. Hani sizin de öyle bir şeyiniz varsa ölçebilirsiniz. Bilginiz olsun. E, süpürgeyi sizler için deneyeceğim. Benim için süpürgede gerçekten, e, şey önemli. Ger-, e, güzel çekiyor mu? Tozları güzel alıyor mu? Evde çocuk var çünkü. İnanılmaz kırıntı oluyor evde. Ana başlığı takacağım ben. Şu an halıda göstereceğim.
Bu süpürgeyi alırken tabii ki çok araştırma yaptık biz de. Herkes gibi. Yorumlar çok etkili oldu. Kablo uzunluğunu göstermek istiyorum size. Benim eski süpürgemde kablo bu kadar uzun değildi açıkçası. Bakın bayağı uzun. Bir desek, iki, üç, dört, beş metreden fazla kablo uzunluğu var. Ve şimdi size halıda bunu göstermek istiyorum. Tekrar bakın ağırlığını göstereceğim. Yani ben rahatlıkla kaldırabiliyorum. Şurada açma kapama düğmeleri var. Ee, burada çekim kuvvetini ayarlayabiliyorsunuz azdan çoğa göre. Şurada bakın ee, ayarları var. Yani şurada havayı açtığınızda halıya yapışmasını, yapışmasın diye ayarlayabiliyorsunuz. Yani kolay ittirebiliyorsunuz. Burada her süpürgede olduğu gibi parke ve halı ayarı var. Şimdi başlatıyorum. Kolaylıkla ittirip geri çekebiliyorum. Eski süpürgemden daha iyi olduğunu düşünüyorum hatta. Çünkü onda epey zorlanıyordum. Belim zorlanıyordu, belime ağrı giriyordu. Tabii bu halının cinsine göre de fark edebiliyor. Şu an bu görmüş olduğunuz halıyı biz salonda kullanıyoruz. Yani salon halısı normal. Yün halı. Evet. Bakın ben bu halıyı akşam süpürge ilk geldiği için dün denemiştim. Hani çekim kuvveti nasıldır, gerçekten çekiyor mu vesaire diye. Bakalım içinde şu anda ne kadar toz var. İnanamayacaksınız gerçekten. Şurada bir düğmesi var. Buna basıyorsunuz. Şöyle çıkarıyorsunuz. Ve içindeki tüyleri gördünüz mü? Havada uçuşuyor. Bakın. Ve gerçekten ben bu akşam saat on on buçuk gibi çekmiştim ben bu halıyı. Toz inanılmaz. Temizliğinden bahsedeyim. Bunu böyle alıyorsunuz, açıyorsunuz. Çöpe boşaltıyorsunuz. Arada tabii ki içinin bunun temizlenmesi gerekiyor. Şurada filtresi var. Ee, ben memnun kaldım. Ee, elektronik eşyalar biliyorsunuz biraz da şans işi. İnşallah memnun olduğumuzda kalırız. Ee, çekmiş olduğumuz bu videonun da işinize yarayacağınızı düşünüyorum. Hoşça kalın.